Evet arkadaşlar, öncelikle herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Çok yeni bir bilgi daha burada paylaşıyorum. Arkadaşlar, evde makineniz su boşaltmıyorsa daha önce böyle bir video çektik. Şimdi servisler geliyor arkadaşlar. Burada para mara muhabbeti oluyor, sıkışıyor ve makineniz su boşaltmıyor. Bazı işini iyi yapanlar için, dürüst yapanlar için söylemiyorum. Geliyorlar, işte su boşaltmıyor makineniz, kartı yanmış, işte o su yanmış, bu su yanmış diyorlar. Bir dünya para istiyorlar. Alagöz Teknik Servis olarak çok net bir bilgi veriyorum. Bu bilgiyi kaçırmayın. İşte bakın arkadaşlar. Makinenin içinde olanı kendiniz görün arkadaşlar. Sonra bunu buraya sıkışmış, su boşaltmıyor. Bunu buraya alıyorsunuz, bakın arkadaşlar. Selpak. Oradaki, burada genelde top oluyor. Bunlarda, bunda top yok. Bu top olmadığından buradaki delikte pislik sıkışmış. Diğer taraftan da sıkışmış. Sen sadece pompanın içindeki bölümü görüyorsun. Buradan karşıyı görüyorsun. Buradan sokuyorsun parmağını, bir şey bulamıyorsun. Ama diyorsun ki ben para, vida, farklı bir şeyler çıkartamadım. Makinem su boşaltmıyor ve servis arıyorsunuz veya bir usta arıyorsunuz. Kesinlikle bunu buradan çekiyorsunuz. Kontrol ediyorsunuz bu şekil. İçinde pislik vesaire var mı yok mu bakıyorsunuz. Ondan sonra pompanın testini yaptırıp kart son işleme geliyor. İzlemede kalın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmuyorsunuz. Dürüstçe video anlatıyorum burada. Ücret istemiyoruz. Para istemiyoruz. Şu kanala bir abone olun. Bir beğeni atın. Çok zor değil. Beğeni atan elleriniz, abone olan elleriniz dert görmesin. Sizleri seviyorum. Daha yeni videoların ön plana çıkması için kanalıma destek olursanız çok memnun olurum. Sizleri seviyorum.